Ben hazırım. Tamamdır abi. Şansın bol olsun.
Eyvallah.
Bugünkü misafirim Fethiye'den. Tam üstüne geldik değil mi abi?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ayağın uğurlu geldi. Haydi Bülent'in şansına.
O Allah. Bir grantı yakaladık. O ikisini de yakalarsak yerleri de boş vallahi.
Vallahi düşürün de kurtarın hepimizi ya.
3 kilo
Hadi ya.
Son şans.
Son.
Ha, haydi bir buçuk.
Tamam daha iki tane. Oo rakama bak 1500. Ve grantı kapat.
Kapandı.
Tamam. O kapandı ama olsun. Onun da düşsün de şey. Yok grant olmaz artık.
Olmaz mı?
Yok. Kapandı o.
Yerleri kapandı ya. Haydi dolduralım da bir iki çarpalım ekran.
Dolduralım abi. Bülent'in şansına.
Ekran çok güzel abi ya.
Bülent'in şansına.
Hadi abi ya.
Maalesef.
O 1,5 tonu verdi. Ekran çok güzel ama. Pırasaymış yok sapmış.
Yok.
Ne pırasa sapı?
<laughs> Aslan gibi ayağı var ya.
Ayak bu ayak yani. <laughs> Vallahi tam üstüne geldim, çok da güzel oldu.
Evet ya. Ya ama gerçekten ayağın uğurlu bak. Geldim bu çıktı.
Evet aynen öyle.
Yaklaşırken 1460 aldım. Buraya geldim bu çıktı.
Ya aynen öyle. İkisini de gördüm yani. 4600 iyi rakam vallahi.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, ne demek. Çok güzel çekilmiş. Şansın bol olsun abi.
Teşekkür ederim canım benim ya. Sağ olasın.
Al içeri istersen onunla komple rakamı. Evet, bol şanslar diliyorum abi. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim Bülent'ciğim. Görüşürüz.